Dünyaca ünlü İsveçli karikatürist Lars Vilks yıllar önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili çok aşağılayıcı ve hakaret dolu bir çizim yayınlıyor ve dünyanın gündemine oturuyor. Müslümanlar olarak tabii ki oldukça hiddetleniyoruz. Ve yapmış olduğu bu sıkıntılı çizimi de ifade özgürlüğü diye savunuyor. Devamında dini şeyler bu kadar kutsal değil, büyütmeyin diye de hepimizin damarına basarcasına haysiyetsizce açıklamalar yapıyor. Bu olaydan sonra da ölüm tehditleri alıyor ve yıllarca polis koruması eşliğinde yaşıyor. İşte bu Lars Vilks ile ilgili dün bir haber gördüm. Türkiye gündemine oturdu. Birçok haber kanalları hem Türk olsun hem yabancı haber kaynakları olsun Lars Vilks ile ilgili şimdi söyleyeceğim haberi yayınladılar. Dün bir trafik kazası geçirdi. Polislerin de içinde olduğu arabayla giderken bir kamyonla çarpışıyor. İki polis ölüyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret içerikli çizimi yapan bu karikatürist Lars Vilks arabada yanarak feci bir şekilde can veriyor. Cehennemin fragmanını bu dünyada görüyor resmen. Tamam, sevmek zorunda değilsin, inanmak zorunda da değilsin ama hakaret edemezsin. Bu olaylar ilk değil, son da olmayacak. Ebu Cehil'den başlayalı beri şu zamana kadar İslam'a, bizim değerlerimiz olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret dolu çizimler, söylemler, filmler, diziler ve paylaşımlar oldu ve olmaya devam edecek. Çünkü bunların yapacağı tek şey hakaret. Başka bir seçenekleri yok. Ondan dolayı hakaret ediyorlar. Bir delille İslam'ı çürütmek, ilimle karşımıza gelmek, İslam'ın karşısında bir fikirle durabilme cesaretini kendilerinde bulamıyorlar. Çünkü böyle bir seçenekleri yok. İşte aslında her yüzyılda, asırlardır İslam'a hakaret, İslam'ın ne kadar doğru, çürütülmez bir din olduğunu ispatlıyor. Şöyle anlatayım. Ben buraya bir kalem koysam ve desem ki bu kalemi buradan kimse kaldıramaz. Gelen insanlar kalemi kaldırmak yerine bana hakaret ederlerse, bana saldırırlarsa benim bu iddiamı tasdik etmiş olmuyorlar mı? Oluyorlar. Peki iddiamı çürütmeleri için ne yapmaları gerekiyor? Alıp o kalemi oradan kaldırmaları yeterli, değil mi? Bana saldırmaları, dayak yemeleri veya canlarını ve mallarını tehlikeye atmalarına gerek yok. Eğer iddiamın doğru olduğunu inanmıyorlarsa ama bunu buradan kaldıramıyorlarsa ve bana can ve mallarıyla hücum ediyorlarsa demek ki o kalemi oradan kaldıramıyorlar. Dolayısıyla benim ortaya attığım fikri de delillendirmiş oluyorlar. İşte aynen bunun gibi Kur'an'a bir bakalım. Bakara suresi 23. ayette Rabbimiz diyor ki, eğer kulumuz Muhammed'e indirmiş olduğumuz Kur'an'dan bir şüpheniz varsa onun gibi bir ayet getirin. Allah dışında inanmadığınız herkese çağırın. Bu bir meydan okumadır. İslam dinine inanmıyorsan, inanmakla kalmayıp hücum ediyorsan canla malla hücum etmene gerek yok. Bak Kur'an-ı Kerim bu tarz insanlarla meydan okuyor. Hadi bir benzerini getirin diyor. Ama onlar asırlardır bir benzerini getirmek yerine canlarıyla mallarıyla savaşıyorlar. Hakaretler ediyorlar. Bu hareketleri Kur'an'ın bu ayetlerini tasdik ediyor.
Peki meydan okuma sadece bu kadar mı? Hayır, bakın defalarca meydan okuma var ve Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur tefsirinde bu meydan okuyan ayetleri alt alta koyuyor ve bizlere tefsirini yapıyor. Bakın sizlere okuyorum. Nasıl meydan okuma var? Eğer bir şüpheniz varsa size yardım edecek, şehadet edecek bütün büyüklerinizi ve taraftarlarınızı çağırın. Bütün kafirler toplansın. Bir tek suresine bir nazire yapınız. İlk meydan okuma. Ey ins ve cin! Eğer Kur'an kelam-ı ilahi olduğunda şüpheniz varsa bir beşer kelamı olduğunu tevehhüm ediyorsanız haydi işte meydan, geliniz meydan okumalara bak. Siz dahi ona Muhammedül Emin dediğiniz zat gibi okumak yazmak bilmez. Kıraat ve kitabet görmemiş bir ümmiden, okuma yazma bilmeyen bir adamdan bu Kur'an gibi bir kitap getiriniz, yaptırınız. Meydan okuma devam ediyor kademe kademe. Bunu yapamazsınız. Haydi ümmi olmasın. En meşhur bir edip, bir alim olsun. Bunu da yapamazsınız. Haydi bir tek olmasın. Bütün bölağınız, hutebanız, belki bütün geçmiş velilerin güzel eserlerini ve bütün gelecek ediplerin yardımlarını ve ilahlarınızın himmetlerini beraber alınız. Ümmi olmak yetmiyor, okuma yazma bilsin, tek bir kişi değil, herkese çağırın diye meydan okuma devam ediyor. Bütün kuvvetinizi çalışınız. Şu Kur'an'a bir nazire yapınız. Bunu da yapamazsınız. Haydi kabili taklit olmayan, hakaiki Kur'aniye'den ve manevi çok mucizatından kati nazar, yalnız nazmındaki belagatı nazir olarak bir eser yapınız. Haydi sizden mananın doğruluğunu istemiyorum. Meydan okuma devam ediyor. Yaptığınız şeyin manası doğru olmasın, gerek yok. Mananın doğruluğunu da istemiyorum. Müftereyat ve yalanlar ve batıl hikayeler olsun. Bunu da yapamıyorsunuz. Haydi bütün Kur'an olmasın. Bak, bu beni çok etkiliyor. Bütün Kur'an olmasın. Yalnız 10 suresine nazara getiriniz. Bütün Kur'an değil. 10 sure kadar nazara getir. Bunu da yapamıyorsunuz. Haydi bir tek suresine nazara getiriniz. Bu da çoktur. Haydi kısa bir suresine bir nazara ibraz ediniz. Hatta bunu da yapmazsınız ve yapamazsınız. Hem bu kadar muhtaç olduğunuz halde. Çünkü haysiyet ve namusunuz, izzet ve dininiz, asabiyet ve şerefiniz, can ve malınız, dünya ve ahiretiniz buna nazire getirmekle kurtulabilir. Yoksa dünyada haysiyetsiz, namussuz, dinsiz, şerefsiz, zillet içinde can ve malınız helakette mahvolup ve ahirette fettegun nâralleti ve gûduhen nâsu vel hicare işaretiyle cehennemde hapsi ebedi ile mahkum ve sanemlerinizle beraber ateşe odunluk edeceksiniz. Bakın meydan okumaya bakın. Hani 1-2 kademeli değil, 8-9 kademeli. Kur'an'ın bütününü getirin. Sonra yetmez 10 suresi. O da olmaz bir suresi. O da olmaz bir suresinin bir kısmını. Bütün arkadaşlarınızı toplayın. Bak meydan okumalara bakın. Ama bunun karşılığında tek bir kişi çıkıp bu meydan okumanın karşısında Kur'an'a benzer bir şey yazmaya tenezzül edemedi. Ha, edenler oldu mu? Oldu. Onlar da rezil rüsva oldu. Bir davayı bu kadar basit çürütmek varken canlarıyla, mallarıyla, evlatlarıyla ölümü göze alarak, dünyalarını kaybetmeyi göze alarak savaşıyorlarsa Demek ki bu meydan okumaların karşılığını veremiyorlardır demektir. Aklımıza şu soru gelebilir ya, kimse mi denemedi, kimse mi meydan okumadı? Hemen yine bunun cevabını Risale-i Nur'dan alalım. Eğer desen nasıl biliyoruz ki kimse muarazaya teşebbüs etmedi? Kimse bu meydan okumaya karşılık vermedi. Kimse kendine güvenemedi mi ki meydana çıksın? Birbirinin yardımı da mı fayda etmedi? El cevap. Eğer muaraza, bu meydan okumaya karşılık vermek mümkün olsaydı ala külli hal kati kesinlikle teşebbüs edilecekti. Çünkü izzet ve namus meselesi, can ve mal tehlikesi vardı. Eğer teşebbüs edilseydi ala külli hal kati kesinlikle taraftar pek çok bulunacaktı. Çünkü hakka muarız ve muannit daima kesretli, çok fazlaydı. Eğer taraftar bulsaydı ala külli hal iştihar bulacaktı. Çok ses getirirdi yani. Çünkü küçük bir mücadele beşerin nazarı istirabını celbedip destanlarda iştihar eder. Şöyle acip bir mücadele ve vukuat ise gizli kalmazdı. İslamiyet aleyhinde ta en çirkin ve en şeni şeylere kadar nakledilir, meşhur olurdu, bize kadar gelirdi. Halbuki muarazaya dair Müseyleme-i Kezzab'ın bir iki fıkrasından başka nakledilmemiş. Sahte peygamber Müseyleme-i Kezzab. Onda bir iki fıkrasından başka nakledilmemiş. O Müselleme'de çendan belagat varmış. Yani o ilim varmış. Fakat hassiz bir hüsnü cemale malik olan beyan-ı Kur'an nispet edildiği için onun sözleri hezeyan suretinde tarihlere geçmiştir. Rezil rüsva oluyor. Tarihlerde bu şekilde geçiyor. İşte Ebu Cehil'den tut ta bu zamanki insanlara kadar hakaret etmeleri nedeni bu. Meydan okumaya karşı bir kalem oynatamıyorlar. Bir ilimle bir fikirle gelemiyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki ama sosyal medyada var. Etrafta duyuyoruz. Birileri geliyor işte Kur'an'da bu çelişiyor. Kur'an'da bu çelişti. Kur'an'da bu yanlış. Bakın onlar Arapçayı iyi bilmediği için, Kur'an-ı Kerim'in ne kadar derin olduğunu bilmedikleri için cahilliklerinden böyle şeyleri söylüyorlar. Biz çok fazla konuşuyoruz. Kardeş geliyor, bu ayette bu ayet çelişiyor diyor. Ama sonra Arapçanın derinlemesine indiğimizde, tefsirlere baktığımızda, hayatını İslam'a adamış İslam alimlerinin o ayetlerin tefsirlerine baktığımızda muazzam bir mucizenin meydana geldiğini görebiliyoruz. Buradaki en büyük sıkıntı Kur'an-ı Kerim suresinin karşılığı olarak sadece meal ile yetiniliyor. Bu imkansızdır ya. Çok derin bir dilden bahsediyoruz. Çok derin bir belagattan, icazdan bahsediyoruz. Bir cümle karşılığı olamaz. 350 bin tefsir var. Bu da yaklaşık ortalama 3,5 milyon şunun gibi bir kitap demektir. Yani şu kadar kalınlıkta bir Kur'an-ı Kerim'den bunun gibi 3,5 milyon Kur'an tefsiri yazılmıştır. Böylesine derin ve zengin olan ayetlerin bir cümle açıklaması olamaz. İşte bu yüzden yanılıyorlar. Ayetlerin sarih manası var, işari manası var, hafi bir iması var, remzi var, ihtarı var, çok ihtarı var, çok fazla çeşidi var. Dolayısıyla meydana biri çıkıyor, ayet yanlış diyor, hemen bir ehli sünnet alim çıkıyor, onu orada susturuyor. Geçtiğimiz yıllarda prof unvanı alan Celal Şengör, Bir Kur'an ayetini söyleyerek işte bu ayet bilimle çelişiyor demişti. Biz çıkıp video yapmıştık. Gerçekten ne kadar bu konuda cahil olduğunu yüz binlerce kardeşimizde duyurmuştuk. Kur'an'daki ele aldığı ayet ise yeryüzüne sarsıntı olmasın diye dağlar yarattık ayetini ele alıyor ve diyor ki dağların olduğu yerde sarsıntı olur. İşte bu ayet bilimle çelişiyor diyerek Kur'an'ı sözde kendi o kısır aklıyla, kısır fehmiyle çürütmeye çalışıyor. Halbuki o ayeti ele aldığımızda, tefsirlere baktığımızda, İslam alimlerinin açıklamalarına baktığımızda o ayette ne deprem geçer ne dağ geçer. Çünkü depremin Arapça karşılığı zelzele ya da zilzaldir. Zelzeledir, zilzal verilebiliyor. Dağın Arapça karşılığı cibaldir ya cebeldir. O bahsettiği ayette ne cebel kelimesi var ne zelzele kelimesi var. İşte sadece meal yetinmenin sıkıntısı buydu. Halbuki o ayette bahsedilen şey şu. Temudi ifadesiyle revasi ifadesi vardır. Temudi sarsıntı demek değildir. Alabora, ters düz olma halidir. Revasi ise bildiğimiz dağ anlamında kullanılmaz. Yeryüzüne derinlemesine inen ağır baskılar, kütleler anlamında kullanılır. Geçtiğimiz yıllarda denizaltı jeoloji uzmanı Profesör Doktor Siveda bir açıklama yapıyor. Tam da bu ayeti destekler nitelikte. Ta yeryüzünden magmaya kadar inen o ağır kütleler yeryüzünü alabora olmaktan kurtarıyor diye bir açıklaması var. Biliyorsunuz ateş küre, su küre tabakalardan oluşuyor. Bir dağ 9 kilometreyken derinlemesine 124 kilometre magmaya kadar gidebiliyor. İşte o yerin dibine kadar uzanan ağır kütleler bir raptiye gibi yeryüzünü oluşturan tabakaları delip magmaya kadar uzandığı için tabakaların alt üst olmasını, alabora olmasını engelliyor. Sadece bir örnekten bahsediyorum. Yani bunu yüzlerce, binlerce çeşitlendirebiliriz. İşte bu yüzden bu gibi mahluklar Kur'an'ın karşısına bir fikirle çıkmak yerine hakaretle çıkmayı tercih ediyorlar. Çünkü yapacak bir şeyleri yok. Okuduğum yer 25. söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğunu onlarca yüzlerce delille ispatlıyor Bediüzzaman Hazretleri. Kesinlikle alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Ufak yerleri okuduk. O yerler bile bizim için yeterli ama çok daha fazla ayrıntılı bir şekilde ayetlerle, çeşitli delillerle Kur'an-ı Kerim'in hak kelamullah olduğunu ispatlıyor. Daha fazla ayrıntıya ulaşmak isteyen kardeşlerimiz Risale-i Nur Külliyatı'nın sözler eserine başvurabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.